Niye getirdin ulan bunu? Sırası mı şimdi?
Abi gitmedi.
Çık. Çık.
İrfan. İrfan. Çok pişmanım İrfan ben. Çok pişmanım, aldım dersim İrfan. Ne olursun al beni.
Defol Sibel.
Canımı acıttılar bak. Önce aldılar, sonra attılar beni. Deli bunlar, birbirlerini yiyorlar İrfan. Nasıl kaçacağımı bilemedim.
Ne oldu Sibel? Sarpa mı sardın? Dünya kadar derdim var benim. Bağrıma mı basacağım bir de seni ha?
Evet. Çünkü ben her şeylerini biliyorum onların. İzledim, dinledim. Ne yerler, ne içerler hiçbir adamın bilmiyor İrfan. Bir tek ben.
Yani diyorsun ki ben artık onların oldum. Yani bir tek sana öteceğim diyorsun, öyle mi?
Geri de giderim istersem. Alırlar beni. Acırlar çünkü bana, biliyorum. İrfan, senden başkasıyla yapamam ben. Anladım.
Tamam ulan. Tamam. Öt bakalım.
<laughs> Tamam. Allah'ıma çok şükür, şey yapayım mı ben? Bir şeyler hazırlayayım sana, bir şeyler getireyim ben. Hemen geliyorum.
Getir. Dökül bakalım kadın, dökül.
Şimdi bir kere, bu Şerif var ya, elebaşı gibi bir şey bunların.
Hı. Onu biliyoruz, evet.
Ben gördüm işte onu, tanıştım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Onun gerçek adı Şerif değilmiş. Yani böyle takma isim, nick gibi falan bir şey.
Yapma ya.
Tamam, onun gerçek ismini onu de bana.
Ay. Söyleyeceğim işte İrfan.
Bana bak kız. Sen buraya işvelenmeye geldiysen...
Yok canım. Şerif'i söyleyeceğim işte. Ona geldim ben.
Kız. Ne yaptın sen? Bana...
Aa, ne güzel içkini hazırladım işte. Şimdi bir de üstüne Şerif'in ismini verirsem... Dilim kopsun geri zekalı. Şu suratın intikamını almayacağım mı sandın?